Hazır çekin abi.
Fatih Beyler.
Haydi. Çok küfür yok.
Öyle küfür etmeyiz oğlum, oruçluyuz zaten.
Bir de oruçlu oruçlu küfür mü et ya?
B K K. Abi sabahtan beri sövüyoruz.
Tuncay bırak şimdi. Yani yani.
Ne ben küfür etmiyorum ki sabahtan beri.
Artı bir Tuncay. Ya bir git.
Ama gerçek Tuncay, gerçek Tuncay küfür etmiyor ya.
Hele.
Yalan yok. Ben daha küfür ettiğini duymadım.
Duymadın mı? İyi o zaman. Gel abi.
Yok. Ben daha duymadım ya.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Ben B gidiyorum.
Atayım mı çöpe?
Niye sekiyor bu kadar ya?
Ortada kestim.
İndiririz.
Nerede da sis var ya.
Ben sesleri ayarlıyorum ya. Çok fazla var.
B çöp iki gibi geliyor.
Tam kafadan.
Çöpe bomba atıyorum.
Al işte. Kafeden indi ya.
Kafa avcısı.
Biri çöpten, biri de A içeriden bakıyor.
Kafa avcısı.
A'da üç kişi var hatta. iki kişi kaldı. Bir kişi B. Gidin B'ye.
Kafa avcısı.
Tamam A B çöz. İkisi A'daydı.
Hadi lan dört kişi aldım hadi.
İç, o da A içerideydi ya. Aa bak gördüm helal.
Helal. Elim soğuk ya.
Ben galiba oyuncuyum.
Görev başarılı.
İyiyiz iyiyiz hadi.
Haydi haydi. Bu monitörün üst tarafı çok gidip gelmeye başladı ya.
Abi vuramadım ya. Burak vursana onu.
Tamam abi keskini bırakın.
Aynen aynen ben de oynadım. İçeride keskin var ha.
Tamam sal bana onu ya, ben onu yedim.
Sen de al, normal silah al Burak.
Hmm. Cenazı mi dinliyorsunuz anlamadım.
Oturdu A çöp. A çöp bombaya oturdu.
Anne bir çık.
Hadi.
A çöp.
Hadi vur beni. Helal Tuncay gir be.
Ya girdiniz mi be ya?
B'deler.
Kırık var, kırık bir.
Geleni vur abi.
Ortada var, ortada
Bomba kuruldu.
Vuramadım ya. Oğlum çok sekiyor silah.
Kırık. Kırıkta iki var.
Çavuş gel çavuş.
Sıfır.
Kafede.
Tamam düştü.
Biri daha var.
Helal.
Uzuna dikkat. Uzuna bak. Uzuna bakın. Uzuna bakın. Kırık bir.
Kafe.
Tamam düştü.
Tam kafadan.
Sonuncusu. O da kırık.
O da
Çıkıyor.
karşıda. Evet.
Helal size.
Ana.
Aferin. Hadi beyler böyle.
Aa en önde doğuyor.
Bu arada arkadaşlar T G'lerin son altı saati. Akşam bitiyor.
Ay böyle katil çok vuruyor lan.
Basma basma. Kadar bas.
Basmayın abi, sakin.
Arkadan geldi. Tamam.
Düştü mü arka?
Düştü düştü. Düşürdüm.
Keskin var B'de ya.
Sessiz. Biri daha geliyor sanki. Ya bu lag var adamda ya.
Kaskı uçtu ya. Balkonda sıktım ona ben.
Ya beyler ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya.
Dur. Dur. Evet.
Beyler hadi hadi.
Kask koruması.
Kaskı çıkmış ya.
Görev başarısız.
Öndeyiz sakin.
Hadi beyler.
Helal. Helal.
B'deyim ben.
Tamam geliyorum.
Ben A'yı zorluyorum.
Tamam dön B'ye dön.
B gel B'ye.
A'yı zorlamayı bırak dön.
Gel gel tertemiz.
Bomba kuruldu.
Öyle zorluyorum dedim, adamları kendime tutuyorum.
Birader.
A'da bir tanesi.
Tamam geçin A'ya.
Uzunda uzunda bomba.
Tamam biri bende. Tamam biri A'da rahat.
Nerede o?
A'daydı.
Şu avuk. Helal. Hadi beyler.
B hızlı girince oluyor ya.
Görev başarılı.
Kafeden başlayan olursa. Orada bir tane kesti.
Ortayı çok göstermeyin. Ben uzun zorlayacağım ya.
İlker abi çocuk mu?
Kırıkta kurulum bir.
Kurulumda mı?
Kurulum bir. Kırık.
Çukur tarafında.
Çok güzel. Ata uzun da öldü. Hadi.
Lan ölmedi ya.
Helal. Çok zor öldürdün ya.
Abi çok sekiyor çok. Yanlış unvanı taktım. Ya burada adam. Ya nasıl düşüyorsunuz hemen ya?
Kaskı çıktı ya. Lan sıkıştım.
Helal. Hadi alalım şunları lan. İlker abi sen avuk mu oynuyorsun?
Normal avuk oynuyorum ya. Bir bar oynamıyorum.
Tamam Chris. Tamam al Chris, ver Chris vereyim sana gel.
Presi ne yapacağım oğlum?
Chris oyna, dual oyna, bir şey olmaz. Burak solun.
Gördüm de geç gördüm. Canım yoktu ya.
Görev başarısız.
Hadi.
Abi.
A bir düştü, diğerinin canı az.
Bu da A
Oturdum be.
Tamam A düştü.
çöpe bomba atacağım dur.
B iki kişi, B kurulum iki kişi.
A düştü, A düştü.
Tamam gir A'ya, tamam gir A'ya, gir A'ya.
A iki düşürdüm. Baretli var çöpte. Helal.
Tamam düştü o da. Tamam kur A'ya.
Bomba kuruldu.
Nerede tam?
Nerede lan o?
Burada.
Tamam indirin onu.
Ya canı az kaskı gitti ya.
Helal.
Ne haber çavuş?
Kafe mi var, yanlış mı gördüm? Yanlış görmüş.
Ya
Çavuş canı. Sniper'da adam. Bir tanesi rushlıyor, haberin olsun. Ace'li.
ortada.
Orta baret gösterme ortaya.
Helal çavuş. Diğerinin canı az. Sniper'da.
Helal size.
Uzun bir.
Helal sana.
Uzun bir.
Bomba kuruldu.
Ah be vuramadım.
Tamam tamam.
Canı az uzun bir.
Tamam geç kurulum. Kurulum geç. Kurulum geç.
Geliyor adam. Göstermeyin meydanda.
Arka geliyor beyler. Arka geliyor. Meydan da var.
Krisliymiş ya. Arka kırık, arka kırık, arka kırık.
Meydanı vur abi. Vur vur meydanı vur.
İki kişi.
Arka geldi. Bekle. Aha. Teke teksin ata.
Tek miyim?
Oyala.
Tamam.
Aynen aynen.
Öyle.
Üç kişi. Kırmızı takım kazandı.
Eyvallah.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım. T D'sini çekemeyeceğim.
Tutmak biraz sıkıntı ya.
Çünkü hemen
Bir kişi
Hallederiz.
yüklemem lazım.
fazla var.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.
Hallederiz ya.
Hoşçakalın. Bay bay.